Peki muhterem kardeşlerim, kalpten ve gönülden şöyle bir dua etmek isterim sizler için. Fırsat ve imkanınız olduğu müddetçe Kur'an-ı Kerim'in lafzının yanında manasını anlamaya çalışmanızda büyük yarar var. Çünkü hayatın gayesini, hayatın anlamını Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap var elimizde. Bu kitap olmadan bu anlamı yakalamak mümkün değil. Bu hayatın anlamını biz aynı zamanda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın da hayatını bakarak öğrenebiliriz. Çünkü canlı Kur'an diyebileceğimiz kişi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Şimdi efendim böyle bir imkan ve fırsat içerisindeyken kendi kendimize şunu da söyleyebiliriz. Neden biz de hamili Kur'an olmayalım? Yani Kur'an'ı yaşayan insanlardan birisi olmayalım. Kendi çapımızda, kendi ölçülerimiz içerisinde yapabildiğimiz kadarıyla evet o güzel insanlardan biri olmak imkan ve ihtimali var. Fatır Suresinin de bir ayet-i kerimede 29 ve 30. ayet-i kerimeleri söyleyeyim ki mealini siz de bakın. Bu ayetlerde mesela innellezine amenu ve amilussalat ve akamus salate ve atuz zekâ ve enfeku mimma razaknahum sirran ve alaniyeten ticareten len tebur buyuruluyor. Ticareten len tebur son bölümü ayet-i kerimenin dua eden kardeşlerimiz de efendim sizin kazançlarınız ticareten len tebur sırrına uygun olsun diye böyle bir temennide bulunurlar. Dua edenler bunu bilirler. Bilhassa dua etmede hani böyle daha mahir olan kardeşlerimiz bunu bilirler. Ticareten len tebur ne demek diyecek olursanız kesintisiz sevap, kesintisiz kazanç muhterem kardeşlerim. Nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Kesintisiz kazanç mümkün mü? Şöyle söyleyebilirsiniz. Efendim bir iş yapıyoruz. Bundan bir kazanabiliriz. İki de kazanabiliriz. Üç de kazanabiliriz. Ama bir kazanım elde ediyoruz. Fakat o birden fazla oluyor. Hatta biz öldükten sonra da kazanmaya devam ediyoruz. Misal olarak söyleyeyim. Bir diyelim ki fidan dikiyorsunuz. Elma diyelim olsun onun ismi veya ceviz veya fındık, başka bir şey de olabilir. Bu ağaç ayakta olduğu müddetçe size bir seferlik kazanım elde etmiyor. Hatta onun dallarındaki meyveler birden fazla oluyor.
Eğer iklim şartları müsait olursa, bakımı da olursa o zaman daha kaliteli ürün de elde edilebiliyor. Efendim ondan sadece insanlar istifade etmiyor. Diyelim ki siz elmayı topladınız, kendiniz yediniz, eşe dosta ikram ettiniz, hatta sattınız, para kazandınız. Ama ondan kurtlar, kuşlar da istifade ediyorlar. O ağaç ayakta olduğu müddetçe siz veya sizin hanenize sevap yazılmaya devam ediyor. Yani sürekli bir kazanç elde etme imkanı. Evet, İslam işte böyle bir şey muhterem kardeşlerim. İslam'ın inançlarının bize bahşettiği böyle bir imkan ve fırsat var. Pazarda bir şeyler alıp satan insanlar elbette ki ondan kazanım elde etmek için yaparlar. Birden fazla kazandıkları zaman bundan da memnun olurlar. Peki dini hayatımızda bu kazanım neden olmasın muhterem kardeşlerim? Niçin biz birden fazla kazanım elde etmeyelim? Ama bunun bir yolu var. Nasıl diyeceksiniz? İnnellezine yetlûne kitaballah. Bir kere her şeyden evvel Allah'ın kitabını okumakta devam etmemiz lazım. Bu kitap ne diyor? Evet, bu kitabı birinci derecede okuyan ve onu hayatını örnek olarak alan, yaşayan Kur'an Hz. Muhammed Aleyhisselam nasıl davranmış? Ne yapmış? Biz ne yapmamız lazım geliyor? Şöyle bir uygulama, anlayış bana göre eksiktir. Efendim ben bundan yüzünden lafzını okuyarak sevap kazanmak istiyorum. Evet, elbette böyle. Ama bir şey var muhterem kardeşlerim. İçinde ne diyor? Asıl bizim için önemli olan o. Efendim ben Arapça bilmiyorum. Meal var, tefsirler var. Zaman ayırıp bakmamızda yarar var. Benim zamanım yok diyecek olursanız televizyon veyahut da akıllı telefonlarımızın başında geçirdiğimiz vakit herhalde çok da böyle az değil. Ciddi manada zaman kaybedebiliyoruz. Oraya zaman ayırabiliyoruz daha Türkçesi. İstersek buralar zaman ayırabiliriz. Ayet-i kerimede وَاَقِمُوا الصَّلَاةَ, değil mi? Salatı ikame etme var. Salatın hakkını verme var. Değil mi? Basit bir şey söyleyeyim muhterem kardeşlerim. Aslında bu sohbetleri ben kendime yapıyorum. Ama sizlerle de paylaşmak için ekran başında bunları söylüyorum. Salatı ikame etme adına inanın samimi olarak söylemek lazım gelirse her gün salat hakkında yeni bazı şeyler öğreniyorum. Misal vereyim bir tanesini. Mesela namazı önemsemek diyelim biz bunun adına.
Namaz önemli bir olay. Salat önemli bir hadise. O zaman onun hakkını vermek, yani istikamet üzere olmak nasıl bir şey diyeceksiniz? Özen göstermek. Evde bizim hanım yemek yapıyor ama o yemeği hakikaten böyle alelüsul yapmıyor. Özen gösteriyor. O yemek tatlı oluyor o zaman. O zaman namazda da acele etmemek, değil mi? Hani böyle otomatiği bağlamadan yapmak. Bazı şeyleri fark ederek söylemek diyelim. Böyle bir ibadet ve bunu devamlı haline getirebilmek. Allahu Teala'nın karşısında ona olan sevgimizi belirtmek, kalpten gelen bir ürperti olan huşuyu ve huduyu hissetmek diyelim. Ve mimme razaknahum yunfikun. Evet, yani Allahu Teala'nın rızık olarak bize verdiği ve sahip olduğumuz şeylerden başkalarını da infak diyelim. Başkalarını vermek. Sevgili kardeşlerim, inanın şu dünya hayatı maunet dediğimiz, yardımlaşma dediğimiz şeyin üzerine bina edilmiş. Aslında her bir insan hayatının içerisinde bütün ihtiyaçlarını kendisinin karşılaması mümkün değil. Mesela neslin devamını sağlamak için bile erkek ve kadının olması gerekiyor. Yardımlaşıyoruz biz. Neslin devamını sağlamakla bile yardımlaşıyoruz. O zaman şöyle söylemek lazım geliyor. Allah Celle, Celle Celaluhu bana hangi imkanlar vermiş? Ben bu imkanlardan hangilerini, neleri başka insanların istifadesini sunabilirim? Rızık denince sadece yenen içen şeyler değildir. Değil mi? Mesela bir kardeşimizin taziye vefatı var. Biz onu taziyede bulunuyoruz. Bakınız ne kadar güzel bir şey. Onun acısını paylaşıyoruz. Yürekten yapıyoruz bunu. Efendim evine gidemesek artık bugün iletişim vasıtaları çok çok daha fazla. Pandemi süreciyle birçok şeyleri yerine getiremiyoruz ama telefon var, değil mi? Arayabiliriz, hal hatır sorarız. İnsanlar böyle zamanlarda sevdiklerinden yani arayıp hal hatır sormalarını beklerler. İşte basit bir olay. Yani bir insan neye muhtaç ise o türlü bir girişim içerisinde bulunmak nedir muhterem Müslümanlar? Kesintisiz bir sevaba nail olmak için bir kapıdır. Tabi bunların sayılarını ve adetlerini çoğaltabilirsiniz. Geçenlerde vefat eden Elazığlı bir kanaat önderinin bir sözü var. Hoşuma gittiği için burada bir kez daha paylaşmak isterim. Allah rahmet eylesin Mehmet hocamıza. Diyor ki 107 yaşında vefat etmiş. Ben diyor dünyada ne yedimse doydum. Her birinin kendine göre güzelliği var. Ama diyor ben onları istifade ettim ama doydum diyor. Ama dört şeyi doyamadım.
Benim açımdan da önemli olduğu için, bir benzerlik kurduğumuz için doyamadım diyor. Birincisi okumak diyor. Ben de hakikaten okumaya doyamadım. Okuduklarımı başkalarıyla paylaştım. O da aynı şeyi söylüyor. Efendim diyor, ben hem okudum hem başkalarını okuttum. Sonra diyor ki başkalarıyla paylaştım ben. Okumayı ve okutmayı sevdim. Şahsen ben de öyleyim. O hem okuyor hem okutuyor hem de paylaşıyor. Bakınız ne kadar güzel bir şey değil mi? 107 yaşında bir insanın vefat ederken yani bu dünya adına söyleyeceği bir söz var. Bak o vefat etti, gitti ama onun o sözü kaldı. Gök kubbede bir hoş sada misali. Bir yerlere kaydedilirse, bak buradan da bu ekran aracılığıyla ben de sizlere iletiyorum. Eğer bir başka insan da okumayı sever ve okumayı doymazsa, okuduklarını başkalarıyla paylaşırsa, değil mi? Ne kadar güzel bir şey. Kesintisiz bir sevap kazanım elde etmek. Bu değil mi muhterem kardeşlerim? Evet. Tabii sadece manevi alanda değil. Bir insan bir iş sahibi olur, iş kurar. Orada insanlar çalışırlar. Çoluk ve çocuklarının ihtiyaçlarını giderirler. Hatta o şirket veya başka bir şey, köklü bir şey olur. Oraya kriterler korlar. Ve o insan vefat ettikten sonra bile o yer, mekan çalışır, insanlar istifade ederler. Kesintisiz bir kazanım elde etmek, değil mi? Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü innellezine amenu ve amilus salihat, değil mi? İnsanların iman edenler ve salih amel işleyenler en iyileri olabilecek. Bu ayet-i kerimede de olduğu gibi biz kesintisiz bir kazanım elde etme imkan ve fırsatımız var. O zaman bundan neden istifade etmeyelim? Seçim hakkı sizin muhterem kardeşlerim. Ben böyle bir kazanım elde etmek istemiyorum diyenlere öldükten sonra insanların bir kısmı anlayacaklar meseleyi. Allah-u Teala'dan diyecekler ki Ya Rabbi bizi geri gönder. Biz bu hayatımızı telafi edelim diyecekler ama fakat o olmayacak. Bir kez yaşayacağız ve bundan sonra onun yenilenmesi imkan ve ihtimal yok. Öyle olunca da evet, aklı başında insanlar gibi davranmakta büyük yarar ve fayda var. Başka bir inancımız ve hayatımız programında yeniden sizlerle birlikte oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun aziz izleyiciler.